Uçurtmayı Vurmasınlar ve Uçurtma Avcısı. İçinde uçurtma adı geçen iki sanat eseri. Uçurtma gökyüzünde süzülen ve özgürlüğü ifade eden bir metafor ama bu iki eserde de çocukların anne ya da babalarından dolayı yaşadıkları sıkıntılar anlatılıyor. Bugün sizlerle Uçurtma Avcısı adlı kitabı paylaşacağız. Özgün adı The Kite Runner olan Uçurtma Avcısı, Tacik asıllı Afgan yazar Khaled Hoseini'nin ilk romanıdır. Kabil'de doğan Hosseini, Sovyetlerin Afganistan'ı işgal ettiği bin dokuz yüz seksen yılında ailesiyle birlikte Amerika'ya iltica etmiştir ve şimdi bu ülkenin vatandaşıdır. Yazarın bundan başka üç roman daha vardır. Bin Muhteşem Güneş ve Dağlar Yankılandı ve Deniz Duası. Tekrar kitaba dönecek olursak, kitapta ana karakter sayılacak iki kişi vardır. Hikayenin anlatıcısı Emir ve çocukluk arkadaşı Hasan. Kabil'de monarşinin son yıllarında birlikte büyüyüp aynı süt anneden süt emen bu iki çocuğun dünyaları arasında uçurumlar vardır aslında. Emir, ünlü ve zengin bir iş adamının, Hasan ise onun hizmetkarı Ali'nin oğludur. Emir, Afganistan'da çoğunluğu oluşturan Peştunlara mensup iken Hasan ise azınlık olan ve orada pek sevilmeyen Hazaralara mensuptur. Bu sebepten dolayı kaynaklanan bir olayda Emir, Hasan'ı korumadığı ve onun hayatının en büyük darbesini yemesine göz yumduğu ve daha sonra ona yaptığı kötülüklerden dolayı kendini affetmemiştir. Kitabın ilerleyen bölümlerinde Hasan ve Emir arasında trajik başka bir gerçek daha ortaya çıkmıştır ama bunu spoiler olmasın diye burada anlatmıyoruz. Bu olay ise sonrasında yaşananlar Emir'in kendisini biraz daha olsa affetmesine olanak sağlamıştır. Akıcı bir dile sahip olan romanda başta karakterlerin isimleri olmak üzere kendi kültürümüze yakın birçok şeyi bulabilirsiniz. Emir, Hasan, Ali, Ömer, Süreyya, Ferit, Feyyaz, Ayşe ve benzeri. Kitapta birkaç yerde Mevlana ve eserleri de anılmaktadır. Nasrettin Hoca'nın bile fıkralarıyla yer aldığı kitapta özellikle dini anlatımlarda ülkemizde de karşılaştığımız bazı gerçekleri görebilirsiniz. Örneğin altmış beşinci sayfa. Babayla okuldaki mollaların arasında kalmış, Tanrı hakkında hala kararımı verememiştim. Ama din dersinde öğrendiğim bir Kur'an ayeti dilimin ucuna gelince mırıl mırıl söyleyiverdim. iki yüz sekizinci sayfada da şöyle bir yer var. Günlerimi babanın evinde üst kattaki çalışma odasında geçirmeye başladım. Annenin kitaplarını okuyor, haberleri dinliyor, televizyondaki komünist propagandayı izliyordum. Sonra namazımı kılar, bir şeyler pişirip yer, yine kitaplara dönerdim. Duamı ettikten sonra da yatardım. Sabah kalkar namaz kılar, tekrar okumaya koyulurdum. Kitabın en can alıcı kısımlarından bir tanesi üç yüz kırk dokuzuncu sayfa.
Geçici seccademi yere serip diz çöküyorum. Alnımı yere dayıyorum. Gözyaşlarım çarşafı ıslatıyor. Yüzüm batıya dönük. Sonra on beş yıldır namaz kılmadığımı anımsıyorum. Duaları çoktan unutmuşum. Ama önemli değil. Ben de anımsadıklarımı okurum. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Allah'tan başka tanrı yoktur. Muhammed de onun elçisidir. Artık babanın yanıldığını görebiliyorum. Bir Allah var, her zaman da vardı. Onu burada bu umutsuz yılgın koridordaki insanların gözlerinde görebiliyorum. Burası Allah'ın gerçek evi. Onu kaybedenler onu yine burada bulabilir. Göz kamaştırıcı ışıkları, göğe yükselen minareleriyle o beyaz camide değil. Allah var, olmalı. Şimdi dua edecek, ona yakaracağım, bunca yıldır onu ihmal ettiğim, yalan söylediğim, ihanet ettiğim için, hiçbir cezaya uğramadan özgürce günah işlediğim için. Bir de ona bunca zaman görmezden gelip şimdi sıkışınca sırf ihtiyaçtan başvurduğum için beni bağışlamasını dileyeceğim. Kitabın arka kapağında da yazdığı gibi Uçurtma Avcısı arkadaşlık, ihanet ve sadakatin bedeline ilişkin bir roman. Babalar ve oğullar, babaların oğullarına etkileri, sevgileri, fedakarlıkları ve yalanları. Kitabın sonu mu? Sonunu şöyle anlatıyor yazar. Bugün biri bana Hasan, Sohrab ve benim öykümün mutlu bitip bitmediğini sorsa onu nasıl yanıtlayacağımı bilemem. Mutlu son diye bir şey var mı? Her şey bir yana, yaşam bir Hint filmi değil. Afganların sık yinelediği deyiştir. Zendagi Migzara. Hayat devam ediyor. on beş yıl önce başladığımda bitiremediğim bu romanı bu kez üç gün içerisinde bitirdim ve çok sevdim. Şimdi en kısa zamanda filmini izleyeceğim. Sizin de bir solukta okuduğunuz ve okumasını tavsiye ettiğiniz romanlar varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Başka bir kitap film paylaşımında görüşmek üzere. Herkese iyi okumalar.